Damla Uludağ bizimle birlikte Gebze'den bize bilgileri aktaracak. Damla merhabalar diyelim ve sözü sana bırakalım. 1 Mayıs'a ilişkin nedir son durum Gebze'de?
Evet, merhaba Gökhan. Toplanma alanına işçiler ve emekçiler geldi. Burada bir arama noktası kurulmuştu ve bundan dolayı problem oldu. Kitlesel yürüyüş gerçekleştirilemedi. Alana girenler yürümeye başladı ancak. Burada sendikalı sendikasız birçok iş yerinden işçiler var. Baktığımız zaman burada öne çıkan aslında ki en büyük talep de ek zam talebi. Kıdem tazminatının fona devredilmek istenmesine işçiler oldukça tepkili. Tacize, tecavüze ve şiddete yürüyorlar. Baktığımızda aslında tüm meydandan yoğun bir talebi de yükseliyor burada. Gebze'de her yıl zaten bayram havasında kutlanıyor ancak bu yıl birçok hem sendikanın hem partinin burayı merkez olarak belirlemesinden kaynaklı ciddi bir yer problemi yaşandı. Buradan aktarabileceklerimiz şu an bunlar.